Gülüşün bana oksijen, göremezsem delireceğim. Bebeğim gel bana sokul, sana aşktan söz edeceğim. Gel güzelim bana gelsen, doğruyu yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursun. Gel güzelim bana gelsen, doğruyu yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursan. Bu dünya bomboş, hiçbir şeye üzülme değmez. Ne yaparsan yap, kalbin değişmez. O da hepten sana özel, göremesin onu kimseler. Bana zaten ulaşamaz, anca ok atıp seyreder. Gel güzelim bana gelsen, doğruyu yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Gel güzelim bana gelsen, doğruyu yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Geçtiğim yerlerden fışkırdı ağaçlar, çölün ortasındaki Nil gibi. Öyle ki sen anladın, kalbimi ağırladın. Ben de hiç düşünmeden sevdim seni. Gel güzelim bana gelsen, doğruyu yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Gel güzelim bana gelsen, doğruyu yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Gel güzelim bana gelsen, doğruyu yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Gel güzelim bana gelsen, doğruyu yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam.
Neredesin Tango?
Aman güzel, yavaş yürü aman. Çok güzelsin güldüğün zaman. Yapmıyorum sana hiç falan filan. Ara beni, yaparız mutlaka plan. Nasıl dersen first date mi bilmem. Olabilir of of maybe. Kanıma giriyorsun tabi, çok sevdin. Yanıma gelmelisin my baby. Maşallah 40 bin kere söyledim ah. Barikat kurdum cano yollarına. Ne benimle ne de yarınlarıma. Yandık baba sevda ocağında. Giden gider, kalan kalır tabi, yakmadım bunu. İçmeden bir şey, tek bir kelime etmeden de çıktın. Dikkat et güzel, düşmeden yürü.
Aman güzel, yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin. Neden o güzelim, sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım, dokuz kardeşe değersin. Neden o güzelim? Aman güzel, yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin. Neden o güzelim, sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım, dokuz kardeşe değersin. Neden o güzelim, vay vay.
Beş kişi bir araba azer. Rakamın ne, kaç paraya da papel. Esinti yapma lan, neyine bedel. Aman diyeyim yavaş yürü matmazel. Yapmadım hiçbir şey, okuma gazel. Gitmedim hiç işe, sektörüm özel. Sana bir çift lafım var, hele bir çömel. Harbiden dokuz kardeşe değer. Ha, ha, ha. Hani dermanım, hani dermanım, bize yol eyle deme bellalım. İki göz var, ikisi de dermanım. Hazer baba vallahi zordayım. Hani dermanım, hani dermanım, bize yol eyle deme bellalım. İki göz var, ikisi de dermanım. Hazer baba vallahi zordayım.
Aman güzel, yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin. Neden o güzelim, sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım, dokuz kardeşe değersin. Neden o güzelim, vay vay. Vay vay.
Ne?
Eve huzur katacak bir şey mi arıyorsun? Spotify Premium Aile Planı aynı çatı altında yaşayan herkese farklı hesaplarla eşit dinleme özgürlüğü sağlar. Premium'un çevrim dışı ve reklamsız müzik dinleme avantajlarından herkes her yerde yararlanabilir. Ayrıca kendi zevkine uygun müzik önerilerini de alırsın. Bilgi edinmek için reklama dokun.
Her şeyi bana bırak ya da oluruna, su akar yolunu bulurmuş. Yok senden gayrısı da gel ara sıra, seven kalbim bak çoktan yorulmuş.
Kaşının karası ah, bana sınav. Yolumuz elbet son bulurmuş. Koklasam doyasıya, bak sonrasına tüm hayaller yar sana kurulmuş.
Yazmaz kalem elimde, yazmaz kalem. Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim. Bir gün karşılaşırız hasbelkader.
Yazmaz kalem elimde, yazmaz kalem. Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim. Bir gün karşılaşırız hasbelkader. Bekledim gelmese de, beni sevmese de acı çekermiş anladım her seven ellerim değmese de. Adı her neyse ne, içim rahat kapandı mesele.
Kaşının karası ah, bana sınav. Yolumuz elbet son bulurmuş. Koklasam doyasıya, bak sonrasına tüm hayaller yar sana kurulmuş.
Yazmaz kalem elimde, yazmaz kalem. Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim. Bir gün karşılaşırız hasbelkader.
Yazmaz kalem elimde, yazmaz kalem. Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim. Bir gün karşılaşırız hasbelkader.
Neredesin Pango?
Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden. Birçok dostum gayrimeşru ticarette. Haftada bir karakollarda ifade. O zamanlar halliceydim felaketten. Birçok abi kardeş belde emanetle dolanıyor inan hala memlekette.
Gördüm volta gezen bir ton cinayetten. Bahsetmedim hiçbir zaman sadakatten. Değil sanat yazdıkların yasa dışı. Mahallende yoktu hayat parıltısı. Nasıl aldım beraat diye soranlar, mahkemede ifademin meraklısı. Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen. Kötüleyin varoşları, siz takılın aynen. Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler. Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen. Kravat silahtan tehlikeli bugün aynen. Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen. Hepsi Paris hasımları mahalleme vay be. Çıtır çıtır yediler o insan.